Hop, merhaba arkadaşlar. Belediye termos dağıtıyormuş. Hemen alayım. Hemen başvurduk. Şimdi termosumuz geldi. Burada. Hemen bir açalım, içine bakalım. Termosun güzelliğine bak ya. Kılıfı var burada. İçi açılıyor mu? Çok güzel. Çok güzel. Kokuyor ama sinek. Bu bardak değil mi ya? Niye açılmıyor? Burada bardağı olmuyor mu termosların? Arkadaşlar. Hayatımda ilk defa termos aldığım için. Vay. Çok güzel. Bu çıkıyor diye biliyorum ya ben. Çıkmıyor mu yoksa? Çıkmıyor herhalde. Çıkmıyormuş arkadaşlar bu içi. Neyse. Hadi bay bay.